Değerli veliler, anneler, babalar, tehlikenin farkında mısınız? Bu hafta okul zili karma eğitime karşı çaldı. Kız çocuklarımız üzerinden karma eğitime karşı çıkan odaklar meğer çoktan kolları sıvamışlar. Karma eğitimi birçok yerde bitirip kız çocukları projesini hayata koymuşlar bile. Şimdi size özgürlük adı altında açtıkları kız okullarını göstermek istiyorum. Bu fotoğrafa iyi bakın. Bu fotoğraf geçen yüzyıldan kalma değil. Bu fotoğraf daha yeni çekildi. Bu fotoğrafın çekildiği yer de İran değil, maalesef Türkiye. Bu fotoğraftaki kız çocuklarımızın yaşları henüz dokuz. Onlar dördüncü sınıfı bitirip ortaokula başlayan dokuz yaşındaki kız çocuklarımız. Gözlerimize inanamıyoruz ama gerçek. Ben şu an sadece size Samsun'da bir okuldan bahsediyorum. Ama onlarca böyle okul var bu ülkede. Bu fotoğraflar ise Samsun'da bir okula ait. Gördüğünüz gibi okulun levhasında da Milli Eğitim Bakanlığı'nın logosu yer almakta. Yani burası özel bir kurs değil. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir ortaokul. Ama müfredatı Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı değil. Bu okulun dili Arapça, akademik başarı gösteren kızlarımıza da takdir teşekkür belgesi değil, böyle bir İslam'ın kızı belgesi veriliyor. Okul kız çocuklarına hedef olarak ne koyuyor biliyor musunuz? İffet abidesi olmayı. İşte karma eğitim düşmanlığı yaparak tarikatların ellerine teslim ettiğiniz okullarımızın durumu bu. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in Kız Çocukları Projesi'nin hayata geçmiş hali işte bu fotoğraftır. Amaçları kızlarımızın eğitimlerini tarikatlara emanet etmekten başka bir şey değil. Asıl hedefleri ise bu çağ dışı anti-laik eğitim sistemini Türkiye'nin milli eğitim sistemine dönüştürmek. Bunun için önce kız okulları projesini ortaya attılar. Şimdi de ÇEDES projesini geliştirdiler. Ve çok önemli bir iddia, ÇEDES için İzmir'i pilot bölge olarak seçiyorlar. Bakın bu okulu Laik Cumhuriyetimizin ilk adımının atıldığı Samsun'un Atakum ilçesinde açanlar ÇEDES için de Laik Cumhuriyetimizin göz bebeği İzmir'i pilot bölge olarak seçiyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. on altı Eylül saat on yedide İzmir Gündoğdu Meydanı'ndaki ÇEDES'e hayır mitingine tüm İzmirlileri davet ediyoruz. Laikliğin, çağdaşlığın kenti İzmir'den çocuklarımızın geleceği için gelin hep birlikte haykıralım. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na da sesleniyorum. Laiklik anayasanın değiştirilemez ilk dört maddesi içinde yer alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu olarak sizi uyarıyorum. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Bu esaslara aykırı eğitim ve öğretim yerleri açılamaz. Bu ülkede ne kız çocuklarımızın geleceklerini karartmanıza izin veririz ne de anayasaya kastetmenize göz yumarız.